E Cansu da kendine göre haklı. Şimdi ben Cansu ve Serenay'ın bu ilişkiye onay verdiğini düşünmüyorum.
Serenay Sarıkaya da <laughs> vermiyor. Yok.
Ne Cansu, Cansu zaten geç ona ama Serenay'ın da onay verdiğini düşünmüyorum.
O da şok olmuş.
Şimdi mesajlar atıyorlar mesela Serpil Hanım'a. İşte annesi de kızı da aynılar zaten filan böyle hani Serenay'ı da suçlayıcı ifadeler.
Evet. Orada acımasız bir şey.
Orada da o yorumu beğenmiş mesela Serpil Hanım.
Evet, yani şöyle Serenay Sarıkaya'yı o yüzden eleştirebilirsiniz. Annesini o yüzden eleştirebilirsiniz ama anne kız işte böyle falan onlar biraz tabii başka bir şeye gidiyor, noktaya gidiyor. Herkes kendi yaşadıklarından kendi, evet evet kendi sorumlu ama e, şöyle de bir şey denildi.
Suç ve yanlış kişiyi bağlar, aile üyelerini değil.
Dün biraz böyle magazin dünyasından bir sürü insanla konuştuk. E, zaten e, bu evlilikte çoktan ayrılarmış da kağıt üstünde duruyormuş ama yine de e, sosyal çevreye evli gibi karı koca şeyinde devam ediyorlarmış. İstediği kadar ayrı yaşasınlar, istiyorlarsa ayrı evde yaşasınlar. Kağıdın üstünde yazıyor mu evli oldukları? Yazıyor.
Yazıyor.
Tamam, geride yok yani.
Şimdi bir de yakın ar-
Aynı evde yaşıyorlar mı? Yaşıyorlar. Tamam.
bitti. Ya kağıt üzerinde evliler mi evliler, bitti.
Tabii.
Şimdi bir de e, evet mesajlardan bu değil arkadaşlar. Bakın ne, ne kadar yakın arkadaşlar. Sosyal medyadan da birbirlerine böyle kalpler, canımlar filan da gönderiyorlar. En son ne zaman? on altı Haziran. Bakın on altı Haziran. Bu yaz. Ee, Serpil Tosun e, bir fotoğraf paylaşıyor. Musmutlu anlarımdan bir tanesi güneş yüzlüm diyor. Ümran Seyhan'dan canım benim diyerek iki kalp emojisi bırakıyor. Serpil Hanım da bu kalp emojilerine yine kalple karşılık veriyor yani. Gerçekten size şöyle bir şey söyleyeyim.
Ay.
İnsan ne kadar aşık olursa olsun, ne kadar gönlün kayarsa kay, kalbi sök at yani o kardeş, şey, arkadaşına zarar verme.
İşin ucunda bir de arkadaşı. Ya kardeşim bunun üzerine romanlar yazılmış, filmler çekilmiş, şarkılar yapılmış, arkadaşımın aşkısın falan filan diye ki o arkadaşımın aşkısın lafı bile çok masum kalıyor.
Evet. Evet.
Arkadaşımın sevgilisisin, arkadaşımın otuz beş yıllık kocasısın.
Teoman'dan arkadaşımın aşkısı gelsin neden biliyor musunuz? Şarkının sözlerine bakın. Ama sen arkadaşımın aşkısın diyor. Benden uzak dur diyor. Maalesef şimdi arkadaşımın aşkısın, akrabamın bilmem nesisin filan hiçbiri kalmamış. Kimse değil mi? Hiç onları umursamıyor bile. Bırak arkadaşı, akrabalarına bile.
Hayatım bazı erkeklere ve bazı kadınlara bu durum daha tatlı geliyor.
Tabii.
İşte esas beter olan o. Yani hani böyle arkadaşı ayrılıyorsa sevgilisinden hemen arkadaşa musallat olan tipler var. <laughs> Yani örnekleri çok. Bir Google yapmak yetiyor.
Tabii.
Aman çok fena. E, biz yıllar önce de böyle, e, şimdi öyle bir söyleyeyim ki ağzımdan isim kaçmasın. Yine çok ünlü, sarışın, fıkır fıkır, cıvıl cıvıl, enerjik birisi. Mesleğini söylemeyeceğim, hemen ortaya çıkar. Ee, bir karı kocanın en yakın bekar arkadaşları. Eve giriyor, çıkıyor. Ee, evin hanımıyla çok yakın arkadaş oluyor. Beraber diyor tatillere gidelim, yemeklere gidelim, kafelere gidelim, onlara gidelim, bunlara gidelim falan. Kadın da diyor ki ay çok tatlısın, çok şekersin, hadi eve de gel. Evde yemekler, eşiyle tanıştırıyor. Çocuğuna böyle ablalık yapıyor falan derken ne oldu? Geçmişi çok uzak değil. on beş on sekiz yıllık bir şeyden bahsediyoruz. Sonra eve giren evin reisi, <laughs> evin babası ne diyelim artık. Onunla karı koca oldu. Kadıncağız da kocasından boşandı. İhaneti öğrendi. İhaneti de bak aynı durum. Sezmiş, yakıştıramamış.
İşte onu diyorum, konduramıyorsun, yakıştıramıyorsun.
Arkadaşları söylemiş. Sonra çok ünlü bir arkadaşı, bugün hepimizin tanıdığı birisi demiş ki, çok affedersiniz, özür dileyerek söylüyorum. Salak mısın demiş. Artık görenler var.
Evet.
Ben sana baştan sokma evine demiştim demiş.
Eve düşen yıldırım.
Aynen öyle.
Evet, sizler de mesaj atıyorsunuz. Ümran Hanım ee, yaşam koçu yapıyor, yaşam koçuymuş diyor. Dün Müge de bahsetmişti zaten.
Hı.
Peki diyor, evli erkek aile kavramına önem vermeyenler, he, evli erkeklerle ilişki yaşayanlar, yasak aşk yaşayanlar, aile kavramına önem vermeyenler, yaşam koçluğu almak için, danışmanlık için kendisine gitse acaba ne söylerdi diyor, sormuş.
Tek kelime edemez. Ya da o kişiyi danış şey olarak kabul edemeyecek.
Tek kelime edemez. Şunu da diyemez herhalde.
Ne diyecek?
Ya da yaşa, hayat senin hayatın, bir kere dünyaya geliyorsun.
Onu diyenler var. Onu diyebilir yani.
Zaten gelenek göreneklerimiz sekteye uğramış. Bir de altmış yaşındaki insanlar bunu yapınca gerçekten insan pes diyor. Hatta sinirlenenler de var. Asabım bozuldu kızlar. Onların yaşındakiler torun torba severken onlar Nişantaşı'nda aşk meşk peşindeler.
Ya o yaşta da insan aşk yaşayabilir.
E, tabii canım, her dönemde.
E, tabii evlenebilir.
İkinci bahar.
E, ikinci bahar olarak geçiyor literatürde. O, o yaşla alakalı değil durum. Ama başka, burada başka temel bir şey var yani. O neresinden tutsan tutmuyor.
Evet. Tutsan elinde kalıyor zaten.
Elinde kalıyor. Aynen.
Haber turumuzla devam edelim.
Magazin ikinci sayfadan izlenir. Kenan Doğulu kameralar önünde eşi Beren Saat'i neden öptü?
Efendim siz de anlatırken Kenan Bey aşkla bakıyor size zaten.
Her zaman.
<laughs>
Engin Hepiler'in tiyatro oyununun müziklerine imza atan Kenan Doğulu gala gecesine eşi Beren Saat'le katıldı.
Teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Hayırlı olsun demek istiyorum. Başta Engin tabii ki.
Kenan Doğulu'nun gömleğindeki kendisine benzeyen bir çizgi karakter, verdiği kilolar, Beren Saat'in ise gülümseyen yüzü dikkat çeken ilk detaylardandı.
Şans meleğim nerelerdeydin, tam zamanında geldin. Süper süper.
Doğulu ve Saat çok keyifliydi.
Evet, bana denk geldi sağ olsun bu iş.
Biz kim yapsın abi, bak böyle bir şey var elimizde derken sağ olsun öyle bir şey.
Kim bu müzisyen dedi.
Ayağa, ayağa kalktı.
Ya mü- müthiş kreatif bir gündü. Ben size anlatayım o günü. <laughs>
Beren Saat, Türk oyuncularının yurt dışından ödüllerle dönmesini değerlendirirken sergilediği mimiklerle dikkat çekti.
Herkesle gurur duyuyoruz. Çok destekliyoruz gerçekten. Ee, başka onun dışında söyleyebileceğim <laughs> bir şey yok. Yani çok teşekkürler.
Beren Saat, eşi Kenan Doğulu'nun muhteşem müzisyen olduğunu özenle seçtiği kelimelerle anlattı. Kenan da Beren'e ilk görüşte aşık olduğu gibi baktı.
Ve birden Kenan'ın böyle bütün o kreatif akışı başladı ve o birden bir melodi çaldı falan ve her şey öyle başladı.
Kenan aşkı, Beren jesti, Kenan meşki, Berense iltifatı sever. Tencere kapak misali birbirlerini bulmuşlar resmen.
Efendim siz de anlatırken Kenan Bey aşkla bakıyor size zaten.
Bu akşam. Her zaman.
<laughs>
<laughs>
Kenan Doğulu ve Beren Saat bebek sahibi olacak mısınız sorusuna cevap vermedi.
Herkes sizden bir mutlu haber bekliyor aslında baktığımız zaman ama.
Milli Piyango bana çıktı diye.
Haydi evet. Haydi. <laughs> İyi akşamlar.
O Beren Saat Kenan Doğulu'ya ne güzel bakıyor. Biraz e, Kenan Doğulu'ya bakıyor, biraz gökyüzüne bakıyor, <laughs> biraz bulutlara bakıyor.
Beren, Beren.
<laughs> Mutluluktan böyle kirpiklerini falan uçuşturuyor.
Beren çok tatlı.
O ne güzel bakış öyle yani.
Sen kime benzettin bu çifti?
<laughs> Ben Aydilge ile kocası Utku'ya benzettim. Aydilge de kocayı görünce <laughs> yapıyor ya.
Çok hayran, çok hayran, evet.
Aynı durumdalar.
Ha, gerçekten çok aşıklar birbirlerine.
Ama insanların bak evliliklerinin ilk yılları, cicim yılları, cicim ayları falan değil. O dönemi atladılar.
Krizi atlattılar.
Krizi de atlattılar. O kriz ve dönemden sonra bu noktaya varmaları ne kadar güzel bir şey.
Kesinlikle. Bir de Mügecim, Beren'i şöyle bir durduralım. Yani kim der, kim der otuz dokuz yaşında zamanı durdurmuş.
O, o da duruyor zaten.
Ya taş çatlasın yirmi dokuz yaşında derim. Beren'e tebrik ediyoruz. Kendisini böyle estetik rüzgarlarına, dolgu botoks rüzgarlarına kaptırmadığı için o kadar güzel duruyor ki surat duru.
<laughs> Fransız askılarına bıraktırmadığı için.
Çocuk gibi zaten.
Ya e, bazı oyuncular var biliyorsun, hani isim de veriyoruz. Örneğin son şeyi, olayı şey, Dilan Çiçek Deniz.
Hmm.
Ya insan Beren'e falan bakmıyor mu? Bak ne kadar doğal duruyor diyor.
Evet.
Ya da hadi bırak Beren'i bütün gün aynen, ya da yabancı kanalları izlediğinde onlar da bizim gibi böyle doğal güzellere, hani güzel de olması insan doğallığa hayran kalmıyor mu?
Niye başka bir estetikliği örnek alıyoruz kendimize? Ay.
Herkes çekik göz, herkes fırlak elmacık yanaklı, herkes Dalton çene, testere şurası.
Testere. Testere yanak.
Dün sana attım
Oh!
Onu verelim aslında biliyor musun? Dün bir oyuncunun, Müge sen gönder.
Evet evet dur verelim.
Müge dün bir oyuncunun fotoğrafını attı böyle, bizim bir grubumuz var.
Evet.
Yemin ediyorum tanıyamadım. Dedim ki acaba kilo falan mı vermiş?
Evet.
Hayır, şuralardaki yastıkları aldırmış herhalde, bişektomi diyorlar değil mi? Bir ara Özge Ulusoy'un bişektomi olduğu söyleniyordu.
Evet. Öyle yani attık arkadaşlar.
Kabul etmemişti. Evet.
Hatta şöyle yapalım. Ekrana getirelim, seyirciye soralım.
Kim bu diye.
Çünkü grupta bile arkadaşlarımız ne dedi? Bu kim?
Kim? <laughs> Ben de ilk başta bu kim dedim gerçekten. Gözlük de taktığı için tanıyamadım.
Evet, yazık günah yani. Bu arada oyuncularımızın yüzde sekseni doksanı da güzellik yarışmasından fırlamış gibi çok güzel kadınlar ve çok güzel kızlar.
Çok.
Gidiyorlar doktora otuz bin T L, yüz elli bin T L, iki yüz bin parayla rezil olmak gibi diye bir şey var ya.
Parayla çirkinleşiyorlar parayla.
Hah işte aynen.
Bir de bir şey daha söyleyeceğim. Beren'le Kenan neredeyse on yıldır beraberler.
Baksana. <laughs>
Her ikisinin de çocuk isteğini, anne baba olma hayalini hepimiz biliyoruz. Bunun için tedaviler görüyorlar filan. Yani bunu bilmeyen yoktur bence. Her ikisinin de hassas konusu çocuk.
Evet.
Ve biz onlara on yıldır nerede görsek çocuk yapacak mısınız? Bebek geliyor mu? Hamile misiniz filan. Bakın Beren'in surat gidiyor keyifler yerindeyken. Kenan'ın da aynı şekilde. Artık verecek cevap da bulamıyorlar. Muhabirleri de terslemek de istemiyorlar. Bence biraz empati yapmak gerekiyor bu konuda.
Kibarlar. Evet, evet. O artık
Bazı insanların hassas konusu çünkü bu.
evet. Bir de şöyle bir şey. Ee, bazen yeni arkadaşlarımız da soracak başka mevzu konu bulamadıkları için aynı şeyi aynı plağı tekrarlıyorlar. Mutlaka oradan alınacak başka laflar da var. Bir de Beren şimdi hamile olsa kameraların önünde evet hamileyim demeyecek yani.
Demez zaten. Evet, devam edelim.
Merhabalar efendim, nasılsınız?
Hayırdır inşallah. Merhaba, nasılsınız?
Sizleri böyle görmüşken bir hal hatır soralım dedik.
Ben de çok şok oldum, dikkat et.
İyi misiniz?
Çok iyiyiz, her şey yolunda. Antrenman yapıyoruz.
Nasıl geçiyor süreç sizin için?
Süper geçiyor, evet.
Yaz da bitti, nasıl bir yaz geçiyor?
Yaz, çok güzel bir yaz geçirdik. Ee, ama tatil yapmadık yani, dinlenmedik biz. <laughs> Lütfen. Çok korkuyorum.
Hemen yeni projeyi soralım efendim. Biz alışkınız.
Yeni proje işte.
Yıllar sonra Özlem Deniz'le tekrar bir arada.
Evet. Evet, aynen öyle. Çok e, heyecanlıyız. Merak içerisindeyiz. Biz de en az sizin kadar merak ediyoruz. Dur bari durayım da.
Hı, teşekkür ederim.
<laughs> Selam söyle herkese. <laughs> Benim eski kanal.
Aleykümselam.
<laughs> Heh, o kadar.
Peki efendim, e, yıllar geçti aradan. E, tekrar setlere döndünüz. Nasıl geçti o süreç sizin için, özlediniz mi?
Güzel geçti. İnzivada geçirdik. Herkese nasip eder inşallah hayat. Çok kıymetli bir şey inzivaya çekilmek. İnsanın kendi özüne dönmesi, kendini bulması. Neyse, derin felsefi konulara girmeyeyim şimdi. <laughs> Müsaade etmez magazin buna ama Ee, öyle yani çok yoğun antrenman yapıp deli gibi çalışıyoruz ve ee, şey bomba gibi geleceğiz inşallah.
Özgü Namal'dan itiraf.
Onları röportaj, röportajı yok, bu her zamanki halim.
Çok da fit görüyoruz. Rejimde mi?
Evet, genelde böyle formunuzu koruyorsunuz.
Aynen öyle, sporu hiç bırakmadık. Spor bizim hayatımızın bir parçası, vazgeçilmez. Sadece kaldığımız yerden devam ediyoruz diyelim ve teşekkür ediyorum.
Peki efendim, son olarak şeyi de sormak istiyorum. Bu süreçte hani dizileri izleme şansınız buldu mu? Birçok yeni oyuncu dahil oldu. Oyunculukları çok eleştirildi, beğenilenler de oldu. Şöyle bir gözlemlediğinizde kısa bir değerlendirirseniz.
Seyirci kadar hakim değilim. Seyirci benden daha hakim muhtemelen. Çünkü evde televizyon bile olmayan bir ortamda çocuk büyüttüğümüz için.
Hı hı.
Ee, üstün körü biliyorum diyelim ama çok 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 parlayan isimleri her zaman herkes gibi ben de duyuyorum tabii. Ama ne desem yanlış olur şimdi. Zaten ne haddime, değil mi?
Estağfurullah. Anneliği de dolu dolu yaşadınız bu süreçte herhalde.
Aynen öyle. Hadi arkadaşlar <laughs> görüşürüz.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Hadi siz de durmaya gelmeyin.
Şimdi aşk haberini getirelim. Yapılacak yorumları da az çok tahmin ediyoruz. Ne çabuk unuttun eşini. Biliyorsunuz Özgü Namal'ın eşi Serdar Oral üç yıl önce kalp krizi geçirmiş, hayatını kaybetmişti. O gün bugündür çok çok zor günler geçirdi.
Çok.
İçine kapandı Özgü Namal. Darmadağın oldu gerçekten.
İnzivaya çekildi.
İnzivaya çekildi, kimseyle görüşmedi. Şimdi yorum yapanlar lütfen dikkat etsin buna. Yani kırmamak da gerekiyor. üç yıl yasını tuttu. üç yıl sonra setlere dönüyor. Faruk Turgut zar zor ikna etti kendisini. Şimdi de aşk yeminini bozmuş Özgü Namal. Ee, Sabah gazetesi Günaydın Ekin'den Evren Abdullahoğlu imzalı habere aktaralım. Uzun süre hayatını ki hayatına kimseye almayan Özgü, e, yaz aylarında Bodrum'da tanıştığı turizmci Ferman Bey ile yeni bir ilişkiye başladı. Çift önceki gün İstanbul'da bir alışveriş merkezinden çıkarken görüntülendi. Poşetlere de bakarsak böyle bir ev alışverişi gibi geldi bize. E, çünkü orada değil mi mobilya mağazası aslında orası.
Evet, büyük bir mobilya mağazası.
E, evet büyük böyle ev eşyaları satan, ev eşyaları satan.
Böyle sanki ev, evi, İstanbul'daki evi dekore ediyor olabilir. Yerleşti ya tekrar İstanbul'a.
Evet. Üç yıllık yaz bitti demiş Günaydın'da manşetinde.
İnsanların ne yaşayacağı hiç belli olmaz. Burada biraz evvel bahsettiğimiz aşk haberinde olduğu gibi bir yasaktı, bir e, ayıplanıcı, hiç öyle bir durum yok.
Şöyle bir şey.
Ee, bir de insanları ölüm ve hastalık acılarından sonra aa iki günde güldün, üç günde ayağa kalktın, beş günde işe başladın gibi konularla yargılamamak lazım.
İşinin başına döndün aynen.
Ölüm ve hastalık herkes için son derece, evet, yası nasıl?
Kimin ne yaşadığını nereden bilebiliriz?
Çünkü şöyle söyleyelim, e, Temmuz'du yanılmıyorsam, e, Bodrum'da ya da İzmir'de E, bir sanatçıyı dinlemeye gidiyor. Sahneye çıkıp söylediği laflar hala kulağımda, biliyor musunuz? Hayat beş dakika, beş dakika sonra hayatınızı, sevdiğinizi, herkesi kaybedebilirsiniz. Ben bunu yaşadım. beş dakika içinde her şeyi kaybettim diyerek zor tutmuştu kendini. Bu sözlerini de hatırlatalım. Yeniden hayata tutunabileceği bir şeyse saygı duymak gerekiyor.
Ee, ama bir şeye dikkat çekelim.
Ama hayatı boyunca...
Mesleği oyunculuk olan bir insan, ona o konuyu ben hiçbir şey söylemiyorum.
Evet.
Mesleği oyunculuk olan bir insanın televizyon izlememesi, dizilerden bir haber olmasına ne diyorsun?
Ha, ona evet. O bir değişik yani, evet.
Ya daha önce de benzer açıklamalar yapan vardı.
Hepsi de tele Demet Evgar demişti.
Tuğba Büyüküstün demişti. Demet Evgar'dan gelmişti benzer açıklama.
Evet.
Televizyon izlemiyorum, işte dizileri takip etmiyorum.
Öyle bir şansımız mı var?
Ha bir de daha havalı görünsün diye sadece dijital platformdaki yabancı işlere bakıyorum diyenler var. Ya niye takip etmiyorsun?
Evet. Eskiden belgesel de onlar.
Ne oluyor kendi sektöründe? Hangi işler izleniyor? Kim nasıl oynuyor?
Evet.
Performanslara bir bakmaz mısın?
İşte tabii, tabii ki bakar. Bir de şöyle bir şey, sadece dizi değil ki, ülkenin gündemini de takip edeceksin.
Tabii.
Tamam, sabahtan akşama kadar oturup haberleri dinleyip içini bunalt demiyorum ama arada bir bu toprakların üzerinde e, bu ülkede neler yaşadığına da bir beş dakika bir özetini al, geriye çık.
Dizi izle de demiyoruz ya da.
Bunu diyenler daha sinir bozucu noktalarda sosyal medyada zaten <laughs> deliriyor.
Evet.
Televizyon azıcık izlesen ne olur? Bilmiyorum, kimi de bunu evde çocuklar var duyarlılığına bağlıyor ama çocukları da her şeyden bir haber cam fanusun içinde yetiştirmek onların ileriki hayatları açısından ne kadar doğru, anne babalar bilir tabii ki.